Hasan Basri Karakaya'nın hazırladığı Dünden Bugüne Evciler iki adlı çalışmadan Hasan Basri Karakaya evcileri anlatan bir kitap yazmış. Orada benim dedemle ilgili olan bölüm. İkinci Çete Çeşmesi ve hikayesi. Bu çeşmenin ilginç bir hikayesi var. Kaynağım hayvan üreticisi Onur Topbaşoğlu. Kendisine teşekkür ederim. Üçüncü kuşak bir üretici. Anlatılan hikaye bir otobüs yolculuğunda başlar. Gariboğlu lakaplı Mustafa Er Yılmaz, Isparta'dan doktordan gelmektedir. Arka koltukta da İzmir'e doktora giden bir çift vardır. Birbirlerini tanımazlar. Otobüs yola devam ederken ilginç bir olay yaşanır. Arkadaki çiftten biri olan bayan Gariboğlu'nun oturduğu koltuğun arkasına aniden bir yumruk atar. Gariboğlu bir anlam veremez ve arkasına döner bakar. Bayanın kocası hanımının yaptığından çok rahatsız olduğu için Gariboğlu'ndan özür diler ve hanımının rahatsızlığını anlatmaya başlar. Bu nedenle İzmir'e gitmek için yola düştüklerini söyler. Gariboğlu çaresiz ve üzgün olan kocayı dinledikten sonra çok etkilenir ve evciler de bu rahatsızlığı giderecek Çete lakaplı bir hocanın olduğunu söyler. Biraz gönülsüz davranınca da kendilerini evinde misafir edebileceğini söyler. Gökçek'e geldiklerinde birlikte otobüsten inerek evcilerin yolunu tutarlar. Çete Hoca'ya giderek durumu anlatır ve hastaya okumasını, dua etmesini söylerler. Hoca da bu işi bıraktığını söylemesine rağmen ısrarlara dayanamaz ve hastaya gereğini yapar. Hasta kadın bu okumadan sonra biraz rahatladığını söyleyince üç gün evcilerde kalırlar. Misafirler üçüncü gün giderlerken hocaya para vermek isterler. Ancak hoca parayı kabul etmez. Bunun üzerine misafirler yola çıkarken hoca görmeden minderin altına bir tomar para bırakırlar. Hoca efendi misafirleri uğurladıktan sonra minderin altındaki parayı görür ve Gariboğlu çağırır, durumu anlatır. Bu parayı ne yapacakları konusunda istişare ederler. Gariboğlu kendisi de çoban olduğu için Akyarma yolunun Evciler çıkışına bir çoban çeşmesi yaptırmaya karar verirler. Çeşme yaptırılır ve o günden beri bu çeşme hem yoldan gelip geçene hem de çobanlara hizmet vermektedir. Her ikisinden de Allah razı olsun. Dedemle ilgili böyle bir hikaye var kitapta. Bunu aktarmak istedim. Allah kabul etsin.